Şimdi gelelim path değişkenine. Güzelce bir terminalimizi açalım. Echo komutundan zaten bahsetmiştik. Echo komutunun yanına dolar işareti path yazarsak bize bulunduğumuz kullanıcının path bilgisini verir. Peki bu path değişkeni tam olarak nedir? Mesela biz buraya cat yazdık ve bir dosya okumak istiyoruz, değil mi? Txt dedik. Biz bunu okumak istiyoruz. Biz buraya cat yazdığımız zaman işletim sistemi öncelikle user local sbin, yani burada bulunan dizini arayacak. Diyecek ki bu dizinin içerisinde cat diye bir uygulama var mı? Bulduysa direkt olarak çalıştıracak. Bulamadıysa user local bin'e gidecek. Orada cat'i arayacak. Bulamadı mı? User sbin'e bakacak. Yine mi bulamadı? User bin'e bakacak. Yine mi bulamadı? Sbin'e bakacak. Yine mi bulamadı? Bin'e bakacak. Bu şekilde bu yazdığımız uygulamayı bulana kadar bütün path dizinlerini ziyaret edecek. Path dediğimiz mantık aslında bu kadar basit. Ancak bir saldırgan gözüyle biz buraya baktığımız zaman mesela diyelim ki bizim path dizinimiz sbin olsun. İki noktayla ayıralım. User bin olsun. Bir de normal bin olsun. Tamam mı? Şimdi ben burada P S komutunu çalıştırmak istiyorum. Bir sonraki derste göreceğimiz P S komutunu çalıştırmak istiyorum. Ve ben buraya P S yazdığım zaman direkt olarak sbin'e bakacak. User bin'e bakacak ve bin'e bakacak. A bin'in içerisinde buldu. P S komutunu çalıştırdı. Biz saldırgan olarak şu şekilde bir yol izleyebiliriz. Bu sefer P S komutunu biz yazmayalım. P S komutunu otomatize çalıştıran bir script olduğunu varsayalım. Ancak yalnızca P S yazıyor. Bin P S diye belirtmiyor. Biz de saldırgan olarak hemen geliyoruz. Bu path değerine ufak bir müdahalede bulunuyoruz. Bu sbin'den önce hemen şuraya slash temporary dizinini ekliyoruz. Bu script P S yazdı ve temp'in içerisine gitti. Temp'in içerisinde bulamadı. Daha sonra sbin'e gitti. Daha sonra user bin'e gitti ve daha sonra da bin'e gitti. P S adlı dosyayı buldu ve çalıştırdı. Bu döngü içerisinde temp, temp klasörünün öncelik sırasını fark ettiniz mi? Direkt olarak en önce sbin'e giderken şu anda temp klasörünün içerisine bakıyor. Biz de hemen kendi zararlı payload'ımızı oluşturduk. P S adında kendimize bir zararlı oluşturduk. Bu zararlının yaptığı şey ise bin beşi çalıştırmak olsun. Bize bir tane shell versin. Çok basit. Hiç teknik terimlerden konuşmaya gerek yok. Sadece P S komutu bizim proses çalıştırmamızı sağlayan bir komut. Ancak buradaki bizim yazdığımız P S komutu bin beş uygulamasını çalıştıracak.
Normalde prosesleri gösteren bir uygulama. Mavi ile yaptığımız P S ise yani normal işlevinden farklı bir işlev yapan bir script. Bunu alıyoruz. Temp'in içerisine koyuyoruz. Artık bizim zararlı P S'imiz burada. Bu script maviyle gösterdim. Bu sarı yıldız dediğim otomatize script. P S'i tekrar çalıştırmak istedi. Direkt olarak temp'in içerisine gitti. Aynı isimdeki zararlı yazılımımızı buldu. Çünkü onun amacı sadece P ve S ismini içeren bir script çalıştırmak. İçeriğini kontrol etmiyor. Direkt olarak burada P S'i görüyor. Aa diyor, burada var, hemen çalıştırayım. Çalıştırdığı andan itibaren bizim scriptimiz çalışıyor ve biz buradaki çalışması gereken asıl script'e müdahale etmiş oluyoruz. Bu da bu şekilde e, yetki yükseltme aşamalarından bir tanesi. Path değişkeni ile yapabileceğimiz güzel bir yetki yükseltme saldırısı. Şimdi bunu diyeceksiniz ki hocam niye anlattınız? Ben şimdi burada burada arkadaşlar böyle bir path değeri var. Bu bak bu bu bunlar bunların çalışması gereken şeyleri anlatıyor. Bunlar bu programları böyle buluyor deyip geçsem birçoğunuz yüksek ihtimalle bu eğitimi kapattıktan sonra path diye bir değişkenin olduğunu aklına bile getirmeyecek. Ancak böyle ufak detaylar kesinlikle ve kesinlikle bizim karşımıza ilerleyen zamanlarda çıkacak ki hacking eğitiminde de e, bunu zaten detaylı ve uygulamalı bir şekilde anlatmış olacağım. Sadece dipnot olarak böyle bir şey belirtelim.